Merhaba, ons altın 2790'ları gördü ve bu seviyeden itibaren de artık piyasaları şöyle görüyorum. 2775'e kadar geldi ama aşağı gelmiyor. Yani şöyle düşünün, bir aşağı yönlü hamle gördüğü anda yukarı doğru sert hareketli gerektirecek ya bir data geliyor, ya bir haber geliyor, ya bir sonuç oluşuyor. Yani sonucunda ons altının aşağı yönde gelebilme eğilimi olsa bile bırakmadıklarını görüyoruz. Şimdi aynı durumda da bir de gümüşe bakacağız. Gümüşse benzer pozisyonda hareket etmiyor. 2430'dan itibaren aynı kırılım zamanlamasıyla düşündüğümüzde o zaman hatırlayın 2430 kırıldığında altın %15 gitmişken gümüş ne kadar gitti? %10 gitti. Yani arada %5'lik bir açık var. Bu açığı da şöyle düşünmek lazım. Peki piyasalar bunu gerçekten takip ediyor mu yoksa sadece pozisyon anlamında risklerini bu şekilde mi konsolide ediyorlar? Yani şöyle, gümüş aşağı geldiğinde altın tarafında bir satın almaya geçiyor piyasalar gördüğüm kadarıyla. Yani dengelemeyi bir şekilde sağlıyorlar. Genel piyasalara baktığımızda seçimden sonra, Amerikan seçimlerinden sonra ben genel piyasalarda bir kar realizasyonu bekliyorum. Buna Bitcoin'de dahil olmak üzere altın ve gümüşte bir kar realizasyonu kaçınılmaz olmalı. Çünkü ortada yukarı yönü gerektirecek sebeplerin azaldığı ya da sona erdiği senaryolar var. Bakın, savaş sebebi ortadan kalkıyor. Yavaş yavaş ortadan kalkıyor. İran-İsrail gerginliği bir sonraki senaryoya kaldı. Ondan sonraki senaryo Amerikan seçimleri. Kim kazanacak? Trump'tı, Harris'ti derken ikisinden biri eninde sonunda kazanacak yani. Onlar kazandıktan sonra piyasaları bir tetikleyici sebep yok ya da bir sonuç yok. Bu da ortadan kalkacak. Ne kalacak geriye? Fed kalacak. Fed'in zaten yapacakları ya da yapabilecekleri belli. Yani sonuçları belli. Peki altın ya da gümüşü ya da Bitcoin'i ne yükseltecek? Ben bir beklenti göremiyorum. O yüzden bir beklenti bittiye çok yakın olduğumuzu düşünüyorum.